Erzurum'da temizlik işçisi Onur Deligöz, çöpün yanında bulduğu ve içerisinde 30 bin dolar bulunan cüzdanı sahibine teslim etti. Aziziye Belediye Başkanı işçiye bir maaş ikramiye ve çeyrek altın ödülü verdi.
Şu anda bir maaş ikramiye ve bir altın kendilerine hediye ediyoruz ve güle güle kullansın. Gelecekte sağlıklı ve nice daha başarılı işlere, buna benzer onur verici işlere vesile olmasını temenni ediyoruz. Bu hediyemizi kabul etmesini diliyoruz.
Araç durduktan sonra tam bidonu çekecektik. Çöp aracında çalışıyorum. Kar kapattığı için cüzdanın üstünü o an bilmiyorduk cüzdan olduğunu. Ben de ellerimiz eldiveni diye açıp bakamadık. 10 dakika 12 dakika sonra yaklaşık işimiz bitti. Bakmak zorunda kaldık. Hani bakalım kim kimde değil. Biz de bulduk. Bir gizli bölme tarafı vardı. Şişkindi. Biz de bakmadık. Bakmak istemedik yani kısacası. Bir iletişim numarası bulmak istedik. Bulduk da işte en son ulaştık. Bulduğumuz yerde de farklı bir yerde almak istedi. Kendisi farklı bir yerdeymiş. Ben de hayır bulduğum yerde vermek zorundayım dedim. O da anlayışla karşıladı. Ben verdim. Bana düşen görevi yaptım. O da sağ olsun teşekkür etti. Önce bir söyleyeyim. Bir Müslüman olarak Allah'ın en büyük yasakladığı şey haram. Haram da yemek istemedim. Allah bize o günleri göstermesin.